Merhaba. Sevgili dostlar, bugün bir Ekim iki bin yirmi üç günlerden pazar. Bugün çok mutlu bir gün. Şu anda bundan tam yüz sekiz yıl önce dünyaya gelmiş olan Sabiha Özar annemiz bugün yüz sekizinci yaş gününü kutladı. E, Dikili Öğretmen Evi'nde pastası kesildi. Vata arkadaşları, sevenleri e, Sabiha annemizle birlikte oldular. Ee, özellikle şunu belirtmek istiyorum. bin dokuz yüz otuz dört yılında Mustafa Kemal Atatürk Dikili'ye geldiğinde kalabalık bir halk topluluğu Atatürk'ü, Atatürk'ü karşılıyorlar ve Atatürk'ü karşılayan o, e, kalabalık toplulukta bir erkek bir kız çocuk da beraberinde, e, karşılamaya katılıyorlar. İşte o kız çocuk o zamanlar beş altı yaşlarında, o kız çocuk işte yanında şu anda e, Sabiha Özar annemiz. Dediğim gibi bugün yüz sekizinci yaş gününü kutladılar. Kendilerine uzun ömürler diliyoruz. Daha nice aramızda olsun inşallah. E, gerçekten sevenleri, arkadaşları, eşleri, dostları Sabiha annemizin bugün, e, doğum gününde mutluluğunu paylaştılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sabiha annemiz, bir şeyler söylemek ister misiniz?
E, işte söyleyeceğim şey e, biraz konuşamaz şey haline geldi. O yüzden pek fazla konuşamıyorum. Çünkü bak kal-, kalbim...
Peki.
Ha, çoğu ben asıl size teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Bütün varlığıyla gelen bütün yavrularıma. Bunlar hepsi benim çocuklarım. Yaşlı gördüğümü bile çocuklarım. Bir tanesi bile bir öğretmen kalmamış daha. Bir ben varım.
Çok güzel.
Bir benim varım. Ama ben seviyorum yeni dünyayı. Bu yaşımda olmasına rağmen insanları seviyorum, doğayı seviyorum, her şeyi seviyorum ve çok az bir şey yiyorum. Ama dua ediyorum her gün bu millete Allah zeval vermesin, vermesin inşallah.
Amin. Amin.
Sonuna kadar aydınlık bir oda. Çıktık açık alınla. On yılda her savaştan, on yılda on beş milyon genç yarattık her yaşta. Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan Mustafa Kemal.
Do- Demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Türküz Cumhuriyet'in göğsümüz tuz siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Evet sevgili dostlar, Sabiha annemizin aynı zamanda çok güzel yağlı boya resimleri var. Ee, bu yağlı boya resimleri de e, Dikili Atatürkçü Düşünce Derneği'ne bağışladı. Ee, hani burslu öğrencilere yardım etmek amacıyla, üniversite öğrencilerine yardım olsun amacıyla yaptığı yağlı boya resimleri aynı zamanda e, çeşitli sivil toplum örgütlerine de bağışlıyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. Uzun ömürler diliyoruz.
Yani şimdi şehirleşme diyoruz, kentleşme diyoruz. Çok yapılaşma
Ve seçkin, saygın ve seçkin öğretmen arkadaşlarım, Atatürk'ün öğretmenleri.
Ayıplamayın. Kim? Vali Bey mi? Eski valilerden mi? Evet. Aa, adını söyle bana.
Siz daha çok gençsiniz, biz yaşlandık.
Ben, ben genç olmadığım halde
Anne müsaade et de Vali Bey bir konuşmasını yapsın, ondan sonra sohbetimize devam ederiz.
kenküm ederim, ne yapayım?
Hoş geldin.
Benden korkma.
Yok, ben niye korkmayayım? Senden de korkma. Hoşça kalın, hoşça kalın. Ömürler. Hocama da,
Ne güzel
Sağ olun Sayın Valim.
hocama da daha nice yıllar diliyorum.
konuşuyormuşsun ama sen.
Saygıyla, sevgiyle hepinizi selamlayarak aranızdan ayrılıyorum.
Teşekkür ederim.
Dur, dur, dur. Gel, gel.
O da vali bırak.
Gel yavrum. Ben ona sarılacağım.
İyi tamam sarılın.
Bu benim.
Bir dakika, ver bakayım elini bir dakika.
Yak istersen.
Bir dakika dur. Bir dakika.
Bir dilek dile bakalım, bir dilek dile.
Hadi bir dil.
Tüm kullarına mutluluk diliyorum ya Rabbi.
Bravo! Biz de sana sağlık diliyoruz.
Peki. Allah'ım dur bakayım.
İyi ki, iyi, iyi ki doğdun Sabiha. <laughs> Maşallah, maşallah.
Gel annenin yanına.
Çok teşekkür ederim.
Gel sen de yavrum.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Özgür gel yavrum sen de.
Özgür çeksin.
Hep hiç sıkıntı çekmeden hayatı güzel yaşayın. Her şeyi sevin. İnsanları sevin. Doğayı sevin. Tanrı'yı sevin. Tanrı'ya dua edin.
Bravo.
Kötülükleri uzak tutsun bizden. Allah'ım mutluluklar sağlasın ya Rabbi. Her taraf çiçeklerle, ağaçlarla, güzel hayvanlarla ve üzerine çok güzel insanlarla dolsun ya Rabbi.
İnşallah. Atatürk'le yaşayalım.
Atatürk yaşasın. Yaşa Atatürk, yaşa Atatürk. Muhteşem ve tarihe ve mozaik taşa.
Şimdi
Çok tatlısın, çok seviyorum.
Evet. Birbirinize bakın. İkiniz de birbirinize bakın.
İnşallah sen doktor olursun, şey olursun, bir büyük böyle ama. Ve ben bana dua edersin, olur mu? Ölsen bile dua edersin, olur mu?
Çok teşekkür ederiz efendim.
Senin gibi yok bana bakan. İnan ki senin gibi.
Ya hem o var hem de Hanımlar Derneği'nde bir program vardı demiştim ya size. Onu artık saatlik öyle geldik.
Gelmeyeceksiniz.
Olur mu?
Kendinize bir yer ama ben kendinizi ayırdınız diye üzüldüm.
Öyle oturacağız, oturacağız. Olur mu? Olur mu? Benim bir iki program daha vardı.
Neyse de
Oraları bitirip öyle geldim ki rahat oturalım diye burada.
sana teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Kusura bakmayın, biz biraz erken başladık ama şeye.
Allah razı olsun.
Evet, Ben gittikten öteki dünyaya.
İyisiniz değil mi hocam?
Sağ, sağ olsun. Başka yok. Sağ olsun. Sağ olsun.
Benim işim.
Göğsümüz tut siperi. Türkiye durmak yakışmaz. Türk önde, Türk ileri.
İleri. Ağzına sağlık.